Yusuf Peygamber tohumundan belli, atasından belli, tertemiz, kökten kalite bir çocuk. Aşama aşama çok hayatından, yani bizim Anadolu'da bir tabir var, pişmiş tavuğun başına gelen onun başına daha fazla gelmiş. Ama en sonunda Allah onu almış, tutmuş, elinden getirmiş, demiş ki sen kuyulara, sen köle pazarlarına, sen hapishanelere mahkum edilecek bir güzel değilsin. Oralardan yolun geçti sadece. Sen dünyadayken de buyur demiş. Mekkenne li Yusuf fil ard. Allah diyor ki Allah Yusuf'u elinden tuttu, Mısır'a yerleştirdi. İşte benim güzel ahlakımdı, benim işte saraydaki güzel dostlarımdı, torpildi, işte o kayırdı, bu kolladı, şu yaptı, bu etti. Bu tür aşamalara iltifat etmiyoruz. Tesiri var mıdır, yok mudur onu da tartışmıyoruz. Biz La ilahe illallah diyoruz. Muhammedun Resulullah diyoruz. Mevla Teala direkt kendisini anlatıyor. Diyor ki biz öyle yaptık, böyle ettik. Yusuf'u Mısır'da iktidara getirdik. Hangi birim, hangi kurum o önemli değil. Çok yetkin, kilit bir noktaya getirdi. Ülke onsuz kımıldayamıyor ya, düşünün. Ülkenin ölümü, kalımı, açlığı, tokluğu, sürünmesi, uçması Allah anahtarı onun eline teslim ediyor. Bütün levye sensin diyor. Pilot kabinine koyuyor. Uçağın sahibi değil ama pilot kabininde. O uçuruyor. THY olabilir, X hava yolları olabilir. Ama o uçağı o uçuracak. Onsuz uçmaz. Pistte kalır. Onun için arkadaşlar temkin, bu ayet-i kerimenin sonundaki duayı, evet siz gayret edeceksiniz, iyi niyetli olacaksınız, ihlas antrenmanı yapacaksınız, Allah dostlarını bulacaksınız, sosyal çevrenizde böyle mümkün mertebe düzgün insanlar oluşacak vesaire. Fakat arkadaşlar Allah kişinin elinden tutup getirecek. İşin özeti budur. Allah nasip etsin, alnımızdan tutsun, elimizden tutsun, gönlümüzden tutsun. Yapmamız gereken işi Allah bize rahmetine yapmayı nasip etsin. Hatta yaptırsın. Mübarek Peygamberimizin böyle çok böyle dokunaklı, çok mesaj içerikli duaları da var. Hepsi sadece dua değil, içine mesajların yerleştirildiği. Demek istiyorum ki diye yandan yandan da ifadelendirilecek mesajları var, duaları var. <clears throat> Onlardan birisi özür. Ve huz ilel hayri binasiyeti demiş. Allah'ım lütfen. Yapacak bir iş, yapması gereken bir iş var ortada. Bu ibadettir, hizmettir, görevdir, ekmek davasıdır. Hayırlı bir iş, faydalı bir iş.
Ne olur demiş, şu alnımın saçından tut. Olur insanlık hali. Benim de etten oluşma bir insanım. Etten kemikten yorulurum, ağlarım, üzülürüm insan. Peygamber Efendimiz kendisi ve kendisi gibi tüm sair nasa da işittirdiği bir dua. Alın saçlarımdan sürükleye sürükleye bana o işi yaptır Allah'ım demiş. Olur, moralim yerinde olmaz. Uyanamam, unuturum, neler olur neler olur. Beşer şaşar, düşer kalkar, sadece düşmez kalkmaz Allah'tır deriz. Doğru bir sözdür. Allah muvaffak eylesin diyoruz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.